KURUTEK, nem kurutma kiralama hizmetleri. dört yüz kırk dört sıfır yedi on dokuz. Endüstriyel, sanayi tipi, kapasiteli beton kurutucu, nem alıcı cihazlarımız ile inşaat, beton, şap, sıva, nem kurutma hizmetleri. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz kırk iki doksan dört on altı.
Kurutarak hızlandırıyoruz, zamanla kazandırıyoruz. Kurutmak bizim işimiz.
Çünkü biz işimizi çok iyi yapıyoruz. İnşaat ve yapı firmaları, nem ve rutubet işlerinize, projelerinize engel olmasın. Çünkü biz kurutarak hızlandırıyoruz, zamandan kazandırıyoruz. KURUTEK, nem kurutma kiralama hizmetleri. Epoksi öncesi beton kurutma hizmeti vermekteyiz. Nem ve rutubet işlerinize, projelerinize engel olmasın. KURUTEK, bizi arayın, kolay olsun. beş yüz otuz iki iki yüz kırk iki doksan dört on altı. Mutlaka bizi arayın. Son teknoloji, nem ölçer ve termal kamera cihazlarımız ile yerinize gelerek nem ölçümü yaptıktan hemen sonra en doğru olan cihazların tespitini yaptıktan hemen sonra cihazlarımızı kurup hızlı bir şekilde kurutmayı gerçekleştirmekteyiz. dört yüz kırk dört sıfır yedi on dokuz KURUTEK nem kurutma kiralama hizmetleri. Cihazlarımız Türkiye'de yerli üretim olup üretimini gerçekleştirmekteyiz. İster kirala, istersen satın al. Şimdi bizi hemen arayın.